Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde kaşıkla yapılmış büyüye dair böyle eşyalar bulduysanız, üzeri yazılı kaşık gibi, bu büyüyü bozmak için bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlilik büyüsü. Eğer ki çok evlenmek istediğiniz biri varsa, bu kişi size yaklaşmıyorsa onu bu yola sevk etmek için yapacak olan bir işlemdir. Aslında üzerindeki kaygıları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazın. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. Kısa bir süre içinde etkilerini göreceksinizdir. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.